Bunları biliyor muydunuz? Flamingolar neden pembe renklidir? Flamingo kuşlarındaki zengin renk çeşitliliği, tüylerin içerisinde yer alan ve tüy ilk oluşmaya başladığı sırada depolanan pigmentlerin varlığına veya tüylerin yapısal özelliği nedeniyle ışık hareketlerine bağlı olarak meydana gelir. Flamingolardaki kırmızımsı pembe rengin ana kaynağı da karotenoidlerdir. Flamingonun parlak pembe rengi, tükettikleri alglerde bulunan pigmentlerden kaynaklanır. Daha fazla karotenoid içeren besin yedikçe tüyleri de daha parlak ve koyu pembe renk alır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yeryüzünde gezip dolaşmıyorlar mı? Böylece onların kendisiyle akledebilecek kalpleri ve işitebilecek kulakları oluversin. Çünkü doğrusu gözler kör olmaz. Ancak sinelerdeki kalpler körelir.